Ya artık söyleyeceğim dedi yani. Ama ne olur beni söylemeyin, yuvam dağılır. Benim kocam dedi tekel bayi çalıştırıyor. Oğlu hafızlık yapıyor, annesi çarşaflı. Adam oturuyor. Atmış taburayı tekel bayisine. Buyurun dedi. Neyse. Şimdi oraya oturuyoruz. Şöyle bir zula bir yer var. Şurada tezgah ya, şöyle bir yer var. Neyse onlar biri geldi. Diyor ki bey abicim diyor sar diyor bir ayı diyor. Alırken bizi gördü. Baktı. Vallahi dedi hocam ben kendimi almıyorum diyor. Vallahi kendimi almıyorum diyor. Ya biz kaç kişiye girdiysek hepsi haram diyor. Neyse adam çok etkilendi, çok tesirlendi. Bana 2 sene önce gelseydiniz ben bu tekel bayisini kapatacaktım. Bu kadar da insanların günahına sebep olmayacaktım. Ve o saatten sonra o dakikada gelen müşteri dışarı kovaladı. Çıkın dedi, ben satmıyorum, kapattım dedi. Emri maruf çok yumuşaklık istiyor. Adam kovar, küfreder, vurur. Sen bir tepki verme çünkü.